Yani şimdi dinen adak sahibi kişi, bu ister şarta bağlı bir adak olsun, isterse tamamen ben Allah rızası için bir kurban keseceğim dedi. Hiçbir şarta falan bağlamaksızın böyle bir adağı var. Adak sahibinin kendisi o adak etinden yararlanamaz. Adak sahibinin eşi, adak sahibinin çocukları, torunları, torunlarının çocukları, biz buna furu diyoruz aşağı kadar ne kadar devam ediyorsa. Adak sahibinin usulü dediğimiz annesi, babası, dedesi, ninesi yukarı kadar varsa hayattaki kimseler, bunlar adak etinden yararlanamazlar. Bir de dinen zengin olanlar adak etinden yararlanamazlar. Yani 80 gram altını veya buna tekabül eden bir parası veya ticaret malı olan kimseler dinen zengindir. Dinen zengin olanlar da adak etinden yiyemezler. Şimdi bu yiyemeyen grupları saydık. Buna rağmen bir kimse bu adak etinden yerse bunun bedelini fakirlere tasadduk etmesi gerektiğini söylüyoruz. Ama kim tasadduk edecek? Adak sahibinin kendisi mi yoksa o adak etinden yememesi gereken kişi mi? Diyelim birisi siz bizi bir davete çağırdınız. Hocam buyurunuz bir yemek davetimiz var dediniz. Yemeğe çağırdınız. Yemekte de et var. Biz o yemekten yedik. Sonradan öğrendik ki bu adak etiymiş. Yani siz adağınızı kesmişsiniz, bize adak etini ikram etmişsiniz. Ben bunun adak eti olduğunu bilseydim yemezdim. Örneğin dinen zengin olan birisi o adak etinden yememesi gerektiğini biliyor zaten. Adak eti olduğunu bilse yemeyecekti. Ama adak sahibi bunu ona söylemedi. Ona bu bilgiyi vermeden ikram ettiyse bunun ödemesini adak sahibinin bizzat kendisi yapmalı. Ama o adak etinden yememesi gerektiğini bildiği halde yediyse bu adak sahibinin kendisi olur, annesi, babası, eşi, çocukları olur veya dinen zengin bir kimse. Onun adak eti olduğunu biliyor ve yememesi gerektiği bilgisine de sahip. Bu şekilde ise o zaman kendisi öder. Adak etini yiyen kişinin kendisi öder. Bu bilgi yoksa, bu bilgi verilmemişse, onun adak eti olduğu söylememişse o zaman adak sahibi bu adak etinin bedelini fakirlere tasadduk etmelidir. Kim ne kadar yediyse, örneğin bu kadar kişiyi yememesi gereken kişi 10 kilo et yedi diyelim. Onların yediği miktar toplam 10 kilo. 10 kilonun bedelini fakirlere tasadduk eder.
Çok teşekkür ediyoruz kıymetli hocam.